Rüya bu da zıplasın mı Rüya? Ay biz gidiyoruz o zaman.
Eslem.
Hadi Eslem biz gidelim.
Hadi hep birlikte zıplayın.
Hadi zıplayın. Sen de zıpla. Geç içeriye. Pelin abla sizi videoya çeksin.
Yasin, Eslem.
Gel benimle.
Çocuklar zıplıyorlar. Eslem kardeşini kucağına aldı şimdi. Arkadaşları da adı Rüya'ymış. Zıp zıp yapıyorlar.
Geldim geldim geldim. Çık çık çık.
Hadi zıplayın. Alkış. Ne tatlılar. Yasin düşüyor ama.
Uy bir dakika.
Yasin.
Sen burada dur.
<laughs> Yasin zıplıyor.
Uy. Gel elini.
Çocuklar.
Ne? Buradan çıktım.
<laughs> Çok eğleniyor Eslem, gülüyor. Ne kadar güzelmiş.
Ya kalk. Dur ya şimdi.
Aferin.
Ben ya.
Yasin. Ablalar seni zıplatıyor. Yasin'e bakın çocuklar nasıl fırlıyor. Ayaklarını ezmeyin. Oo, Yasin'e bakın uçuyor. <laughs> Ayağa kalkamıyor.
Benim arkadaşım sizin vardı ya. Onu benim dişim acımıştı.
<laughs> Eslem kardeşini ezeceksin. Ne güzel ya. Bakın. Rüya çıkıyor. Eslem de çıkıyor. Yasin kaldı.
Ay ya botlarına baksana bak.
Yasin kendi başına zıplayacak şimdi. Kurtuldu onlardan.
Bu yanın şeyine bak.
Bakın Yasin'e. Ay ayakkabısı çok güzel.
Ay bot. Ben geldim.
Bak Eslem, Yasin kendi kendine nasıl zıplıyor. Onu rahat bırak. Zıp zıp yap.
Ama burada
Hadi Yasin içine gir, zıp zıp yap. Ay ay ay.
ama bak.
Fırlıyor çocuk. Trambolinde zıplama vakti.
Trambolin yapam.
Oo, Yasin uçtu Eslem, yavaş.
Abam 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 seni eziyorlar. <laughs> Yasin'e bak. Yavaş yavaş Eslem.
Kız şunları çekseydin bari.
Çekiyor mu onları? Ha onu mu? Gözükmüyor.
Sen de.
Aferin.
Ama bak ben çok acıyım.
Eslem çok yukarılara zıplıyor.
Ama ben buraya bak.
Eslem fırlıyorsun.
Ama ben çok hızlı zıplayınca buraya giriyorum.
He. Evet oraya ayağın girerse acır. Hadi bay bay yap, kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Yasin'le Eslem çok eğleniyor.
Oraya ayağım girdi.
Bay bay yap Eslem, öpücük at.
Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar bilmiyorum yorumları yazın.
Görüşürüz.
Bay bay.